Merhaba. Sizin yarın akşam izleyeceğiniz bu program tam da seçim yasaklığına denk düştü. Geçen hafta ne söz vermiştim? Bu programda devlet neyin nesidir? Ne zamandan beri tepemizde boza pişirir? Bunu konuşacaktık.
Ben biraz da hesap adamıyım.
Hop Reci Bey kardeşim, o değil, o değil, o devlet değil. Hani Ankara'daki var ya, o işte. Heh, tamam, işte bu devlet. Peki konu bu devlete nasıl gelmişti ki? Tamam, hatırladım. Bayram günlerinde İstanbul'da toplu taşıma ücretsiz oldu diye seviniyoruz sevin sevin. Peki neden her gün değil? Neden toplu taşıma hep ücretsiz değil? Neden tonla para ödüyoruz ev kirasına? Şimdi tonla desek de bulamıyoruz ya, neyse. Neden barınma ücretsiz değil? Neden Karadeniz'de, Ege'de, Marmara'da, Gabur, Cudi, Toros, Amanos tüm dağlarda her hafta birbirinden zengin petrol ve doğal gaz kaynakları buluyoruz da neden hala ısınma için bir ton para ödüyoruz, yetişmiyor, ödeyemeyip donuyoruz kış günü? Neden ısınma ücretsiz değil? Neden aydınlanma ücretsiz değil? Artık elektrik değil, elektrik faturaları çarpıyor insanı. Neden ekmek parası için yırtınıp duruyoruz? Neden ekmek ve tabii sadece o değil, tüm beslenme ücretsiz değil? Hani artık ilkokullarda bedava öğlen yemeği verilecek çocuklara diye çocuk gibi sevinip acaba yaşımı küçültsem yutturabilir miyim bir öğündür diye hayaller kuruyoruz. Şimdi taraf tarafa toplayalım. En temel ihtiyaçlarımız barınma, ısınma, su, elektrik, beslenme, sağlık, eğitim, haberleşme, toplu taşıma hepsi, hepsi parayla. Oysa devlet bizden vergi topluyor değil mi? Ne için? Sadece savunma mı? Bizi korumak için mi? <laughs> Onun da adına güvenlik deniyor da kimin güvenliğini koruyor polislerimiz? Cumartesi annelerinin hunharca saldırılarından mı koruyor biz zavallı vatandaşları? Ya da çevrecilerin, feministlerin, işçilerin, öğrencilerin, hak arayan kim varsa onların şerrinden mi koruyor? Kimi? Devlet ne diyor? Ben artık ilk çağdaki, orta çağdaki ceberrut devlet değilim. Ehlileştim, sosyal devlet oldum diyor ve anayasasında neler yazmıyor neler. Madde 5. Devletin temel amaç ve görevleri Kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak, kişinin temel hak ve hürriyetlerini sosyal hukuk devleti ve adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik ve sosyal engelleri kaldırmaya, insanın maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmaktır. Madde 60. Herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir. Devlet bu güvenliği sağlayacak gerekli tedbirleri alır ve teşkilatı kurar. Vay be! Devlet neymiş de biz farkında değilmişiz. Gerçi yukarıda sayıp dökülen cümle haklarının hemen altındaki satırda iş bu hak ancak milli güvenlik, kamu düzeni, suç işlenmesinin önlenmesi, genel sağlık ve genel ahlak ile başkalarının hak ve özgürlüklerinin korunması sebepleriyle ve kanunla sınırlanabilir diyor. Ve bu cümle az önce kaşıkla verileni kepçeyle geri almaya yetiyor ya, aldırmayın. O kadar kusur katı kısımda da olurmuş değil mi? Peki devlet denen şey ezelden ebede hep var mıydı ve de var mı olacak? Önce geçmişine bir bakalım. Sakın ola ki biz babamızdan dedemizden hep böyle gördük, böyle gelmiş, böyle gider diye papağanlaşmayın. Babamızdan dedemizden gördüğümüz şey topu topu 10-12 bin yılcık. O da Göbekli Tepe'deki bulguların yüzü suyu hürmetine. Daha önce 7-8 bin yıldı en geniş hesapla. Oysa insanın geçmişi, yok olup gitmiş türleri, dik duran Homo erectus'u, Neandertal'i filan boş verip sadece en son tür olan Homo sapiens'i saysak bile en azından 300 bin yıl. <laughs> 12 bine lafı mı olur 300 binin yanında? Nasıl yaşıyordu ilk insanlar? İlkokul tarih kitaplarımıza bakarsak bir mağaranın içine bugünkü aileyi yerleştirmişler. Baba mağara duvarına bizon resmi çizerken anne bir köşede yemek hazırlıyor. Bir kız bir oğlan çocuk da yerde oynuyorlar. Koskoca bir yalan. Ecdadımız böyle yaşamadı. Sürüler halinde yaşıyor, toplayıcılık ve avcılıkla karın doyuruyorlardı. 9 ay önce yapılan eylemle 9 ay sonra dünyaya gelen bebek arasındaki ilişkiyi kavramaları kaç yüz bin yıl almıştır kim bilir. Dolayısıyla baba belirsizdi ama anne belliydi. Soy çekiminin de anneye göre olmasından doğal ne olabilir? Kadınla erkeğin vücutlarındaki adale farkı hep şimdiki gibi miydi bilemiyorum. Büyük bir olasılıkla zaman içinde doğal görev bölümü onu da etkilemiş olabilir. Ama öyle olmasa da yani erkek kadından hep daha kuvvetli de olsa bile sonuç değişmezdi. Zira en güçlü erkek bile annesinin sütünü emiyor, yaramazlık yapınca poposuna şapla ondan yiyerek büyüyor Ve annesinin koruyucusu olup çıkıyor sonunda. Kadın ise içinde yeni bir insan çıkaran büyülü bir güç sahibi. İnsanlık hayvancılığa ve tarıma M.Ö. 10.000 yıllarında geçmeye başlıyor. Hayvancılık tükenen otlakların yerine yenilerine yayılmayı, yani göçebe olmayı gerektiriyor beraberinde. Oysa tarım toprağa bağlı. Hem hayvanlar hem tahıllar insanlardan çok daha hızla ürediği için hayat daha kolaylaşıyor ve nüfusun artması artık bir kabus değil. Ama hayvan sürüleri ve toprak bir zenginlik kaynağı ve onlara sahip olmak, yani üretim araçlarında mülkiyet bu evrimle birlikte ortaya çıkıyor. Eskiden çoğunlukla su kaynakları için yapılan kabile kavgalarında yenilenler genellikle öldürülür ama daha çok iş gücüne ihtiyaç varsa kabileye dahil edilirdi. Sonra hayvancılık, özellikle de tarımın gelişmesi bambaşka şartlar doğurdu. Neden savaşta esir alınanlar köle olup boğaz tokluğuna daha çok zenginlik üretmesin esir sahibi için? Ey devlet, sana ihtiyaç doğdu, doğ artık. Soy çekimi tabii ki hayvan sürüsü ve tarım arazisi sahibinin, yani erkeğin elinde ve onu az kişiyle idare edebilir. Neden paylaşsın ki kabileyle? Kendi nesli ve tabii köleler yeter de artar. Ama artık kendi neslini bilmeli. Hoş geldin erkek egemenliği, kadının ev hapsi. Ya işte böyle doğan devlet zaman içinde kalıp da değiştiriyor. Eski Yunan ve Roma köleci toplumun baş figürleri. Aynı zamanda büyük topraklara yayılan imparatorlukları sürdürmek de güçleşiyor. Özellikle de hızla göçen kavimler karşısında daha küçük birimlere dağılıyor güç merkezi. Ufak bir bölgede duvarların aşılması zor kalelere hükmeden derebeyleri köylüleri çalıştırıyor ama tam köle değil, toprak işçisi gibi. Senyörün toprağında çalışıp üretiyor, ürünün ufak bir kısmı onun, gerisi senyörün. Toprak bir saldırıya uğrarsa kalenin içine sığınıp korunuyorlar. Tabii silahlı güç de senyörün tek elinde. Orta çağ denmiş adına, neyin ortasıysa feodalite, toprak ağalığı daha doğru bir anlatım. Tabii devlet gücü kanun yapma tekelini de elinde tutuyor. Kanunlar asillerin saltanatını sonsuz kılmaya yönelik. Toprağa bağlı köylünün hakları hiç asillerle bir olur mu? Benim boyumla dağdaki çobanınki hiç aynı olur mu <laughs> demeye benzedi değil mi? Hı, aynı. Barutun Çin'den Avrupa'ya gelmesi bu oyunu bozuyor. Kale duvarları çok daha kolay yıkılabiliyor çünkü. Ama hemen her hakim sınıfta olduğu gibi dünya üstündeki egemenliğini Tanrı'dan aldığı kutsal destekle pekiştiren feodallerin Lord, Kont, Dük, Marquis, Fürst falan filan devlet gücünü terk etmesi o kadar kolay olmuyor. 1200'lerde Magna Carta ile başlayan güç paylaşımı hızla güçlenen burjuvazinin ekonomik egemenliği adım adım ele geçirmesinin yanı sıra bir de insanların eşit olduğu gibi akıl almaz bir iddiayla feodallerin karşısına dikilmesiyle 1789 Fransız devrimiyle yeni bir sınıfsal kavgaya dönüşüyor. Yeni dünya düzenini ordu gücüyle dünyaya yaymaya amaçlayan Napolyon yenilip 1815'te o dönemin NATO'su Metternich ittifakıyla asiller topraklarına ve egemenliklerine tekrar kavuştuklarını sanıyorlar ama çok sürmüyor. Yeni devletler burjuvazi ve onun ideolojisinin egemenliğine geçiyor birer ikişer. Derken bir başka sınıf daha çıkıyor sahneye: İşçiler. 1830 ve 48 ayaklanmaları, 1870 Paris Komünü ile bu kez de onların ideolojisi geliyor dolu dizgin. İsyanların her bastırılışı ardından onlara bir daha isyan etmesinler diye verilen tavizler, haklar. 1914-18 Birinci Paylaşım Savaşı bir ileri sanayi ülkesinde beklenirken bir tarım ülkesi olan Rusya'da 1917'de iktidarı ele geçiren işçiler ve onların devleti. 1930'larda komünizm korkusunu körükleyerek yükselen faşizm, İtalya'da Mussolini, Almanya'da Hitler, İspanya'da Franco ve ardından ikinci Büyük Paylaşım Savaşı. Bitiminde gelen Soğuk Savaş'ta iki tip devlet karşı karşıya, sermaye devletleri ile işçi sınıfı devletleri. Batı'daki devletlerin giderek kendilerini sosyal devlet olarak tanımlamaları ve sermayenin egemenliğinde işçilerin daha mutlu olacağını ispat etmek için verilen sosyal haklar. Bu maceranın son perdesini 90'lı yılların başında yaşadık hep birlikte. Önce Berlin Duvarı, ardından Sovyetler Birliği çöktü. Onların enkazı üstüne kurulan yeni dünya düzeni verilen hakları birer birer geri aldı. Çünkü korkacak bir şey kalmamıştı artık. Bunu önce Almanya'da yaşadım. 1992'de döndükten sonra bir daha Türkiye'de gördüm aynı filmi. Şimdi ise kendi uluslararası kurumlarının istatistiklerinde de apaçık ilan ediliyor ki her geçen gün zenginler daha zengin oluyor, fakirler daha fakir. Oysa ne güzel bir atasözümüz var. Biri yer, biri bakar, kıyamet bundan kopar. Ya devlet nedir diye girdik bir ucundan çıkamadık kaldık. Siz çıkabildiniz mi? Hadi aynı soruları bir daha soralım. En temel ihtiyaçlarımız barınma, ısınma, su, elektrik, beslenme, sağlık, eğitim, haberleşme, toplu taşıma neden ücretsiz değil? Devlet bize hizmet etmek için var olduğunu iddia ediyor ve bu hizmet karşılığında vergi topluyor değil mi? O halde yaşamak hakkımız. Söke söke almalıyız. Bunları söyleyene ne denirdi eskiden? Komünist. Korkuyorum. Ayıp ayıp. Erkek adam korkmaz demeyin. Aslında kadın adam korkmaz çünkü yoktur. <laughs> Öyle bir yoktur. Olsa olsa cinsel bir aşağılama taşıyan sözüm ona övgü deyimiyle erkek gibi karı olabilir. Olmayan erkek adamın korkmamasına gelince.
Korku canlılara özgü bir duygu. Var olma içgüdüsünün tetiklediği çok yararlı bir duygu. Bizi tehlikelerden korur. Kim korkmaz? Akli dengesini kaybetmiş olanlar. Muhakeme yeteneği olmayınca deli cesareti denen şey çıkar ortaya. Ya da minik bebekler pencereden yarı beline kadar sarkabilirler. Başlarına ne gelebileceği hakkında hiçbir fikirleri olmadığından. Bu iki kategoriye de girmediğim için korkuyorum. Ama sadece bu konuda değil, gündelik konularda da ciddi korkularım var. Yaşım 82. Bu yaştan sonra başkalarına muhtaç olmaktan korkuyorum en başta. Bu nedenle evde bile cep telefonumu ufak bir poşetle boynuma astım. <laughs> İşte böyle. Bir tanıdığım gece odasında düşüp kalça kemiğini kırmış ama sesini kimselere duyuramadığından sabaha kadar yerde kala kalmış, kırığıyla baş başa. Telefonum hep elimin altında olsun, iyisi mi? Ayrıca malum yaşlı kemikler kolay kırılıyor, zor kaynıyor. Yatağa bağlanıp kalmak ve en basit ihtiyaçların için başkalarına muhtaç olmak, üstüne bir de psikolojik sorunlar seç beğen al. İşte bu nedenle erkek adamlıktan istifa ettim. Düşük bir yerimi kırmamak için yavaş ve dikkatli hareket ediyorum. Merdivenleri ikişer ikişer çıkıp iniyorum hala. <laughs> Gençliğimde de öyle yapardım. Tek fark şu ki o zamanlar bir adımda iki basamakken şimdi iki adımda bir basamak. Buna da şükür.
Cumartesi annelerinin AYM'nin verdiği hak ihlali kararına rağmen polis ablukasının sürdüğü Galatasaray Meydanı'nda adalet arayışlarının 945. haftasında yapmak istedikleri açıklamaya polis yine saldırdı. 244 haftadır kesintisiz bir şekilde yasaklı tutulan meydanda açıklama yapmak isteyen Cumartesi anneleri ve insan hakları savunucusu 23 kişi gözaltına alındı.
Evet, polis Anayasa Mahkemesi'nin kararına rağmen bu hafta da cumartesi annelerine saldırdı. Bizi anayasada bağlamaz mahkemesi de. Siz kim oluyorsunuz da kayıp yakınlarını arıyorsunuz? Devlet onları kaybettiyse elbet bir bildiği vardır. <laughs> Çok bir şey kalmadı. Yarın göreceğiz. El mi yaman bey mi?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin AKP tarafından yönetildiği dönemden kalan borçları nedeniyle belediyenin metro projesi için yurt dışından bulduğu krediye el koyduran Metgün İnşaat ile ilgili haberlere getirilen erişim engellerine direnerek mahkemenin sansür kararını paylaşan gazeteci Bülent Mumay, kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirmek veya yaymak suçlamasıyla 1 yıl 8 ay hapse mahkum edildi.
Gazeteci Bülent Mumay'ın mahkum edilmesiyle ilgili haberler jet hızıyla sansürlendi. İstanbul 9. Sulh Ceza Hakimliği Metgün İnşaat'ın talebiyle Mumay'ın aldığı cezaya dair haberleri içeren 26 online içeriğe erişim engeli getirdi.
Davalar, soruşturmalar, konserlere iptaller. Devam.
Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında Ankara'da düzenlenen onur yürüyüşünde darp edilerek gözaltına alınan 42 kişi hakkında 2911 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet iddiasıyla açılan davanın ilk duruşması Ankara 52. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. 2021 yılında Ankara Emek ve Demokrasi Güçleri'nin düzenlediği Geçinemiyoruz eyleminde gözaltına alınan, aralarında Jinnews muhabiri Öznur Değer'in de bulunduğu 24 kişinin 2911 sayılı kanuna muhalefet suçlamasıyla yargılanmasına Ankara 18. Asliye Ceza Mahkemesi'nde başlandı. Deprem gerekçe gösterilerek üniversitelerde alınan çevrimiçi eğitim uygulaması kararını protesto için Şubat ayında 9 Eylül Üniversitesi Rektörlüğü önünde düzenlenen eylemde gözaltına alınan 21 öğrenciye açılan davanın ilk duruşması İzmir 28. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Gazetedavul.com internet sitesinde yayınlanan Sanat ve İktidar İlişkisi başlıklı yazısı nedeniyle halkı kin ve düşmanlığa tahrikle suçlanan yazar Gökhan Yavuzel'in yargılandığı dava beraatle sonuçlandı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'a yönelik boğazında kalsın haramiler ifadelerini kullandığı paylaşımı nedeniyle kamu görevlisine hakaretle suçlanan yurttaşın yargılandığı dava beraatle sonuçlandı. Kızılay'ın maden suyunda yoğun miktarda arsenik tespit edilmesini haberleştiren ve maden suyu fabrikasının görüntülerini yayınlayan Bir Gün Gazetesi muhabiri İsmail Arı hakkında yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. 8 Haziran 2022'de Diyarbakır'da 19 meslektaşı ile beraber gözaltına alınan Jinnews editörü Gülşen Koçak hakkında örgüt üyeliği iddiasıyla açılan soruşturma takipsizlikle sonuçlandı. Rize'de müzisyen Selçuk Balcı ve Karadeniz rock grubu Marsis'in solisti Korhan Özyıldız'ın sahne alacağı Gençlik Baharı Karşılıyor konseri valilik tarafından engellenerek iptal edildi.
Ve silinen haberler. Haber kanallarına yağdırılan cezalar, erişim engelleri.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çocukları, kardeşi ve eniştesinin yönetiminde olduğu BMZ Grup şirketine haciz başlatıldığı iddiasıyla ilgili haber İstanbul Anadolu 9. Sulh Ceza Hakimliği tarafından kişilik hakları ihlali gerekçesiyle yasaklandı. Cumhuriyet Gazetesi yazarları Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu'nun yayınladıkları SS kitabı ile ilgili haberlerin erişime engellenmesiyle ilgili haberler de Ankara 2. Sulh Ceza Hakimliği tarafından erişime engellendi. Benzer içerikli haberler daha önce de Ankara 2. ve 5. Sulh Ceza Hakimlikleri kararıyla sansürlenmişti. Borsada küçük yatırımcıların büyük kayıplar yaşamasının manipülasyon sonucu olduğunu ve seçimlerin ardından konuyla ilgili soruşturma talimatı vereceğini söyleyen Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'nun açıklaması sonrasında yapılan haberler İstanbul Anadolu 10. Sulh Ceza Hakimliği tarafından erişime engellendi.
Umarım gelecek hafta size başka haberler veririz. Şimdilik bunlarla idare edin. Bu hafta çok da fazla değilmiş tesellisiyle.
Programımızı her hafta olduğu gibi bizim için hapiste yatan başta Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ olmak üzere HDP yöneticilerine ve kadrolarına, başta Osman Kavala ve Gezi davası hükümlüleri olmak üzere tüm insan hakları savunucularına selam, sevgi ve saygılarımızı yollayarak kapatalım. Yarın daha iyi bir güne uyanmak ümidiyle. Hoşça kalın.